Mustafa Bey, İHKİB olarak düzenlediğiniz İstanbul Fashion Connection Fuarı her yıl olduğu gibi bugün de yoğun bir ilgiyle başladı. Öncelikle fuarla ilgili detayları bizlerle paylaşır mısınız? Neler bekliyor ziyaretçileri?
Bugün sekizinci İFKO'nun açılışını yaptık. Yüze yakın ülkede otuz bin ziyaretçi inşallah bu üç gün boyunca burada ağırlamış olacağız. Fuarlar gerçekten sektör açısından çok önemli. Özellikle de son zamanlarda iki bin yirmi ikiden bu yana hazır giyim sektörün ihracattaki rakamların aşağı inmesiyle beraber bu fuarların gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O anlamda bugün gerçekten güzel de bir açılış oldu. Kalabalığı zaten hep birlikte görüyoruz. Sektörümüzün kan kaybettiği bir dönemde bugün bir, bu etkinliğin olması gerçekten sektör açısından çok önemliydi. Dolayısıyla biz başladığımız günden beri hep şunu söyledik. Gerçekten birlik, beraberlik en güzel örneğini bugün burada sergilemiş olduk. Yani İFKO'nun ortaya çıkmasının tek bir nedeni var: birlik ve beraberlik. Bu açıda biz bir oldukça, beraber oldukça inanıyorum ki biz hazır giyimciler başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Biz Türkiye kilogram değerin tam on katı daha üstündeyiz. O anlamda hazır giyimciler bizlere inansınlar, bizlere güvensinler. Biz de var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla bugün baktığımızda gerçekten güzel bir atmosfer var. Standı ile, girişiyle, kozası ile, trend alanı ile, dekoru ile gerçekten muhteşem olmuş. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma burada teşekkür ediyorum. Sizlere de buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Peki, sektördeki bahsettiğiniz kan kaybı bu fuara nasıl yansıdı? Alıcılardan, yatırımcılardan özellikle nasıl dönüşler aldınız?
Şimdi bakın, biz hep şunu söylüyoruz. İstanbul moda merkezi olmalı, Anadolu üretim üssü olmalı diyoruz. Moda şehri olmanız için, marka olmanız için bir fuarın olması şarttı. kırk yıllık bir hayali gerçeğe dönüştürdük. Dolayısıyla bu gerçekten çok anlamlı ve çok önemli. İnanıyorum ki bu fuarlar gittikçe Türkiye artık fuarlar merkezi oldu. İstanbul özellikle bu anlamda sadece bir hazır giyim fuarı yapmıyoruz. Biliyorsunuz bir kumaş fuarı yapıyoruz. Öbür tarafta halı, deri, mobilya, aklına gelebilecek birçok fuar yapıyoruz. O anlamda fuarların sektörler arasında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de daha da büyüterek, daha da katma değerli hale getirerek bu fuarlara, ticaret heyetlere, alım heyetlerine devam edeceğiz.
Son olarak yüzü aşkın ülkeden alıcı bekleniyor fuara. Hangi ülkeler ağırlıkta, hangi pazarları hedefliyorsunuz?
Yüze yakın ülke diyoruz. Bunların içerisinde Avrupa ülkeleri de var, Körfez var, Rusya var, Amerika var. Biliyorsunuz bir alım heyeti getirdik. İçeride sizler de gördünüz. Gerçekten çok elit markaları buraya getirdik. Amerika'nın çok ünlü markalarını buraya getirdik. Sektörle buluşturuyoruz. İkili görüşmeler yaptırıyoruz. Yani bir nevi ticaret heyetlerini nasıl yapıyorsak yurt dışında aynısını burada ikili görüşmelerle firmalarımızı buluşturuyoruz. Bu anlamda çok değerli. Ben inanıyorum ki Şubat ayında çok daha büyük bir fuarla sektöre gerçekten bir nebze de olsa katkımızın olacağını düşünüyorum. Şimdi de sektörümüze, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de.